Herkese yeniden merhabalar. Bugün birlikte dört yapraklı motifimizi yapacağız. Ben bunu yabancı kanallarda aslında çok görüyordum. Fakat bir süredir <laughs> denemek istiyordum. Bir türlü yapamamıştım. Şimdi yaptım. Sizlere de göstermek istiyorum. Bu şekilde görünüyor. Kareye çevrilmiş hali de böyle oluyor. üç milimlik bir tığ kullanacağım. Kasımda yanımda. Hemen orta kısmını sarıyla başlatıyorum. Doladım. Sabitleme zincirimi yapıyorum. Bakın sabitlememi yaptım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. İlk zincirimin tepesine batıp, bakın ilk zincirin tepesine batıp şöyle tek seferde içinden çıkarttım. iki tane var şu an tığımda. Hemen tek de içinden çıkartıyorum. bir, iki, üç tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Bu üç zincirin bir trabzan kabul edilecek şimdi. Doladım. Bakın dört zincirlik kısmın ortasına, şöyle şu ortasına on iki tane toplamda ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinci. Şimdi e, zincir, ikili trabzan bunlar nedir? Bunu anlatmayacağım. Diğer motif videolarımda da hani e, işte yapamadım, anlatamamışsınız gibi <laughs> şeyler söyleniyor. Ama benim anlattıklarım yani hiç tamamen örgü bilmeyenler için değil de hani bilen insanlar için motifin yapımını anlatıyorum ben. Şimdi ikili trabzan nedir ya da işte zincir nedir bunu değil. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. İki zin, iki tane yaptım. Üçüncü ikili trabzan. Toplamda on iki tane aynı yere ikili trabzanlar yapıyorum. Şu arkadaki şu ipi de içeriden <laughs> yürütüyorum farkındaysanız. Onunla birlikte örüyorum. Sonrasında kolayca kesebileyim. Ben şu an parça iplerimi kullanıyorum. O yüzden <laughs> biraz böyle bağlamalı bağlamalı. Şimdi bakın on iki tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi üç zincirle yukarıya çıkmıştım. Yanında da böyle trabzan tepesi var. Zincirlere batmıyorum. Trabzan tepesine batıyorum. Şu şekilde içinden tek seferde çekip çıkartıyorum. Bir tane de zincirimi çekip sabitliyorum. Bunu buradan kesebiliriz. Bu şekilde orta kısım hazır. Hemen yine sabitleme zincirimi yapıyorum. Doladım. Burada e, yine şuradaki ipimi içeriden yürüteyim. Trabzanların tepesine ikili trabzanlar yapacağız.
Bir, iki seferde çektim, doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar ikili trabzan. Şimdi buradaki mantığımız da şu şekilde. Her trabzan tepesine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz ve toplamda yirmi dört tane ikili trabzanım olacak hepsinin üstünde. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Toplamda yirmi dört tane ikili trabzanımı oluşturdum. Yine ilk trabzan tepesine batıyorum. Bakın şu şekilde tek seferde çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı iple devam edeceğiz ama keserek devam ediyorum ben. Bakın kesiyorum. Kaydırma yaparak bir üst sıraya çıkmıyorum. Direkt keserek yapıyorum. Bu şekilde yaptığımda daha düzgün oldu. Ben de böyle yapmayı tercih ettim. Yine sabitleme zincirimizi oluşturalım. Bakın bu sefer sık iğne ile başlayacağız. Şu ipimi yine arkadan yürütüyorum. Her zaman iplerimi arkadan yürütüyorum ben. Şuradan hemen trabzan tepesine battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Doladım. Hemen yanındakine, aynı yere batmıyorum. Yanındakine yarım trabzan. Tığımda üç tane var. Hepsini aynı anda çekiyorum. Doladım. Aynı yere batıyorum şimdi. Yarım trabzan yaptığım yere bir, iki kere çekerek ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki kere doladım. Aynı yere battım. Bakın yine aynı yere battım. İlk ikisini çektim. Diğer ikiyi çektim. Ay, olmadı. <laughs> Diğer ikiyi çektim. Şimdi üçüncüyü çektim. Üçlü trabzan yapmış oldum. Bir, iki. Yine iki kere doladım. Bu sefer hemen bunun yanındakine batıyorum. Üçlü trabzanımı buraya da yapacağım. Bir, iki, üç. Üçlü trabzan yaptım. Yine iki kere doladım. Aynı yere bakın. Aynı yere yine battım. Bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Bu sefer tekrar iki kere doluyorum. Yine burada yaptığımı yanındakine yapıyorum. Bir tane yaptım. Üçlü trabzan. Yine aynı yere batıp bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi doladım. Yanındaki trabzan tepesine ikili trabzan yaptım. Doladım. Aynı yere yarım trabzan yaptım. Sık iğne ile bir yanındakine bağlıyorum. Bir tane daha yanına sık iğne yapıyorum. Sık iğneleri hep e, yan yana yapacağız. Hiçbirini aynı noktaya yapmıyoruz. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Bakın. Şimdi diğerini yapalım. Doluyorum. Yine aynı yöntemi izleyeceğiz. Yarım trabzan.
Doladım. Aynı yere ikili trabzan. İki kere doladım. Aynı yere üçlü trabzan. Yine iki kere doladım. Bu sefer yanındaki trabzan tepesine bir tane yaptım. Yine aynı yere iki tane yaptım. Tekrar iki kere doladım. Hemen yanındaki trabzana geçip bu trabzanın tepesine de iki tane üçlü trabzanımı oluşturuyorum. Doladım. Yanındakine geçtik hemen. İkili trabzanımızı yaptık. Doladık. Yarım trabzanı yine yaptık ve sık iğnelere geçtik. Hemen yanındaki tepeye bir sık iğne, onun yanındakine de bu şekilde olmuş oldu. Çok da tatlı oldu bence. Şimdi bundan iki tane yap-, daha yapacağız. Toplamda dört olacak yani. İki sık iğnemi yapmıştım. Doladım. Tekrar birlikte devam edelim. Önce yarım trabzan, aynı yere dolayıp ikili trabzan, iki kere dolayıp aynı yere üçlü trabzan, iki kere dolayıp hemen yanındakine üçlü trabzan, dolayıp aynı yere bir tane daha üçlü, iki kere dolayıp tekrar yanındakine üçlü trabzanımı yapıyorum. Doladım, yanındakine ne yapıyorduk? Önce ikili trabzan doluyorum, sonra aynı yere yarım trabzan, sonra iki tane de sık iğnemi yapıyordum. Sonuncuyu da yapıp geliyorum hemen. Evet, burada da bakın sona kadar, e, yaptım. Şimdi hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlk sık iğnemin tepesine. Şöyle içinden çektim. Bir tane de zincir çekip böyle iyice sıkıştırıp bunu buradan kesiyorum. Şimdi burada şu zincir çektiğim kısım böyle yukarıya doğru durmasın. O yüzden şunu, şu ipi içeriden şöyle aşağıya doğru çekelim, gizleyelim. Dört köşeli bu şekilde görünüyor. Hemen şimdi üst kısmını da yapıp bitiriyoruz. Gerçekten çok kısa sürede bitiyor ve örmesi de çok keyifli bence. Yeşil ipimi kullanacağım bunun içinde. Hemen doluyorum. Yine bakın sabitleme zincirimi oluşturdum. Doladım. İki kere doluyorum bu sefer. İki kere dolayarak başlıyorum. Şimdi ilk başlangıçta nasıl yapmıştık? Yarım trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, hemen yanındakine tekrar üçlü trabzan ve üçlü trabzan yapmıştık. İlk üçlü trabzanı atlayıp ikinci üçlü trabzanın tepesine batıyorum.
Buradan bir, iki, üç seferde çekiyorum. Üçlü trabzan oluşturdum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar iki kere dolayıp yine bakın aynı yere batacağız. bir, iki ve üç. Şu şekilde köşe yapacağım için artık bu şekilde yapmam gerekiyor. Doladım hemen yanındaki tepeye. İkili trabzan. Hepsinin tepesine bir bir batıyorum bakın. Yanındakine ikili, onun yanındakine de ikili. Hep ikili trabzanlarla burada gidiyorum. Yine ikili trabzan. Şimdi şurada iki tane aralarda sık iğne yapmıştık ya. Doluyorum iki tane. O aralardaki sık iğnelere üçlü trabzan. Ama bu üçlü trabzanlarımızı çok geniş geniş çekmeyelim. Potluk oluşmasın. Yaptım. Şimdi tekrar ikili trabzanla devam ediyoruz. Bu şekilde ikili trabzanlar. Köşemi yine aynı noktaya, noktada yapacağız. Dikkat edin. Bakın buraya yaptım. Şu tepeye doluyorum. Köşe oluşturacağım yine. bir, iki, üç, bir, iki zincir yine iki kere doladım. Yine aynı yere batıp bir, iki, üç seferde çektim. Doladım. Sırayla devam ediyoruz yine ikili trabzanlarla. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Hepsini bu şekilde döndürüp geliyorum. Şimdi başladığım noktaya geldim. Hemen ilk yaptığım üçlü trabzanla başlamıştık ya, onun tepesine batıp şöyle içinden tek seferde çektim. Bir zincirle sabitledim ve kestim. İşte motifimiz hazır. Ben bunları büyük ihtimalle dikerek birleştirme yapacağım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde böyle bir motif elde etmiş oluyoruz. Tam kare oldu. Bence gayet güzel oldu. <clears throat> Bunu ben e, en çok dediğim gibi yabancı kanallarda son zamanlarda çok görmeye başlamıştım bu dört yapraklı. Bununla çok farklı şeyler yapıyorlar. E, ben şu anda tam olarak karar veremedim ama bakalım güzel bir şey ortaya çıkacak. Yaptığım şeyi de sizlerle paylaşacağım tabii ki de. Beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın. Gezgin Örgücü hesabımı şöyle şu alt kısma yazacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.